Mercedes C yüz seksen kompresör Prins Silverline montajımız tamamlandı. Bu araçta turbo kit kullandık. L P G regülatörümüz, L P G filtremiz, L P G enjektörlerimizi arkaya gizledik. Elektronik kontrol ünitemiz burada soğuk bölgede. Bu aracımızın montajını tamamladık. Burada bir tane Chery Omoda beşimiz var. Montajı devam ediyor. Manifold takıldı şu an. Regülatörümüz bağlandı. Montaj aşamasındayız şu an arkadaşlar. Burada bir tane Honda'nın üç segment bir aracı var. altı silindir Legend. Aynı motoru kullanıyor şu an. Ve altı bir makine. Devasal tank dediğimiz Honda'nın tankı. Çetin Otogaz'da bayram öncesi montajlarımız devam ediyor kampanyalı fiyatlarla. Zam yok, kampanyaya devam. Taksitler devam ediyor yine aynı şekilde. Üst segment montaj kitlerimiz, alt taksit kampanyamız devam ediyor. Bir yandan da buradan ürün tedariğimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu araca bir tane büyük bir elli dokuzluk tank bağlayacağız. Mercedes'imizin de simit depo bağladık aynı şekilde. Dolum yeri benzin depo kapağından yapıldı. Göstergemizi de çakmaklığın olduğu yere o bölüme istedi müşterimiz, buraya monte ettik. Bugünün montajları bu şekilde devam ediyor. Dün bir tane yedi kırkımız vardı, sekiz silindir, onu teslim ettik. Onda da Silverline sekiz silindir kitimizi kullandık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.